Şükürler olsun. Rishi'nin telefonunu uçuş moduna aldım. Kimse onu arayamaz. Artık Lakshmi'yi düşünmesini istemiyorum.
Malişka, bence yeterince dolaştık. Sanırım bu kadarı yeter. Artık geri dönelim.
Rishi... Aa, şuraya bak. Burası o ünlü sokak lezzeti değil mi?
Malişka, yeter artık.
Hadi oraya gidelim lütfen. Sadece birkaç dakikamızı alır. Hem böyle yerde yemeyeli çok uzun zaman oldu. Hadi gidip oturalım. Çok hoşuna gidecek. Hem birlikte farklı bir şey yeriz. Hadi lütfen.
Ama Malişka biz...
Hadi ama sadece birkaç dakika. Eminim hoşuna gidecek.
Peki tamam gidelim. Öyle olsun.
Harika. Aa, telefonunu ben alırım hadi. Vay canına. Ortam bir harika. Her zaman 5 yıldızlı otellere ve klimalı restoranlara gidiyoruz. Ama söylemek zorundayım. Böyle yerlerde yemek yemek daha güzel değil mi?
Evet, çok doğru. Keşke Lakshmi burada olsaydı. Köye benzeyen ortamları çok severdi.
Bu arada bugün yemeği ben ısmarlıyorum. Afiyet olsun. <laughs>
Malişka, telefonumu ver.
Aa, tamam.
Buyurun beyefendi. Hey. Buyurun. Ne yemek istersiniz?
Malişka, sen siparişi ver.
Hayır. Yemeğin parasını ben ödeyeceğim. O yüzden en sevdiğin yemeği sipariş edebilirsin. Hadi çekinme.
İyi, tamam. Sizin adınız neydi?
Çotu beyefendi.
Güzel bir isimmiş. Söyle bakalım, bize bugünün en özel yemeğini söyler misin?
Size menüyü getireyim mi?
Menü mu? Hayır. Yani menü. Menü hayır. <laughs> Menü istemiyorum. Özel yemeğinizi sordum.
Efendim hepsi özeldir. Dal fry, dal datka, dal masala, mix dal, yeşil dal, sarı dal, maki dal, aki dal, kırmızı dal. Bunun yanı sıra panipuri, panitika, panimasala, panir kadal, panir handi ve panir lavabdar.
Vay canına, harika. Müthişsin Çotu. İsmin Çotu ama sanki uçuyor gibisin. Hiçbir şey anlamadım. Hepsi aklımdan uçup gitti.
Bilirsiniz efendim, tuşa basarsanız radyo çalmaya başlar. Yavaş konuşunca isimleri unuturum. Tekrar etmemi ister misiniz?
<laughs> Yo yo yo. Tekrar etmene hiç gerek yok. Sadece o zaman şöyle yapalım. Sen bize senin seçeceğin bir yemek ismi söyle. İstediğini seçebilirsin ama tadı çok güzel olsun.
Yemeği benim mi seçmemi istiyorsunuz? Ama umarım bir sorun çıkmaz. Sonra şikayet etmezsiniz, öyle değil mi?
Hayır hayır, sorun çıkmaz. Malişka,
Hayır hayır. Bu macerayı yaşamalıyız.
Tamam, onu duydun. Bugün bu macerayı yaşayacağız. Şimdi gidip özel yemeklerinden getir bize. Ama dikkat et, çok lezzetli ve ağzımıza layık olmalı, tamam?
Merak etmeyin efendim, yemekleri eve bile götürebilirsiniz. Yemek yedikten sonra kendinizi harika hissedeceksiniz. Hemen geliyorum efendim.
Anlaştık.
Sanırım bugün yeni tatlar deneyeceğiz.
Evet, bugün yeni bir şey yaptın.
Ne?
Siparişi bana verdirdin. Ne zaman dışarı çıksak bütün yemeklerin siparişini sen verirdin, değil mi? Bugün ne oldu?
Evet, bugün canım farklı bir şey yapmak istedi. Rishi, ikimiz de çok uzun zaman sonra dışarı çıktık. Sadece ikimiz, yani ben eski günleri çok özledim. Seni özledim. Bu Rishi'yi çok özledim.
Özür dilerim Malişka. Artık bu konuda daha dikkatli olacağım. Söz veriyorum.
Söz mü?
Evet, söz veriyorum.
Ama bu sözünü unutma. Lakshmi evlenip hayatından çıkınca nasılsa bana geri dönmek zorunda kalacaksın Rishi.
Nedir bu?
Bu efendim makke, kiroti ve sarsodasak. Gerçekten çok özel bir yemektir. Tadına bakın, ondan sonra tekrar sorun. Yemeden önce soru sorarsanız o yemekten zevk alamazsınız.
Ne ilginç bir çocuk. Ama gerçekten güzel kokuyor. Aslında böyle yerlerde servis edilen spesiyal var. Lakshmi burada olsaydı kesinlikle çok severdi. Sadece yemekleri değil, bu sokak ortamını da severdi. Bence bugün seninle Lakshmi'nin zaferini kutluyoruz. Yemeğin keyfine varalım.
Ne yapıyorsun Rishi?
Ne mi?
Hayır, nedir bu? Benimle dışarıdasın ama hala Lakshmi'yi düşünüyorsun. Ondan bahsediyorsun. Neyin var senin?
Tamam, özür dilerim, ciddiye alacağını sanmıyordum. Neyse, hadi yemeğimizi yiyelim. Çotu'nun en sevdiği yemek.
Özel bir yemek.
Evet, çok özel.
Lakshmi!
<laughs> Lakshmi burada mı?
Lakshmi iyisin değil mi? İyi misin?
İyi misin canım?
Ne yaptın sen? Başına bir şey gelebilirdi. Sana uzaklaşma demiştim. Yaramazlık yapma diye seni hep uyardım ama beni dinlemedin.
Affedersiniz, onu neden azarlıyorsunuz? Hem o daha çok küçük bir çocuk. Hatalı olan sadece o değil, ikiniz de hatalısınız.
Kızınıza göz kulak olmalıydınız. Siz bunu yaptınız mı söyler misiniz? Hayır tabii ki. Zavallı kız. Korktuğunu göremiyor musunuz yoksa? Çok endişelenmiş. Lütfen ona bağırmayın. Güzellikle halledin. Lakshmi çok tatlı bir kız. Onu şımartın ama azarlamayın.
Lakshmi'yi kurtardığınız için teşekkürler. Siz olmasaydınız kızım bu kazadan kurtulamazdı.
Yoksa Lakshmi'nin başı dertte mi? Bu tesadüf bana bir şey mi anlatıyor? Bu bir tesadüf mü? Gerçekten Lakshmi'nin başına bir şey gelmiş olabilir mi? Uzun süredir beni aramadı. Tanrım, hemen Lakshmi'nin yanına gitmeliyim. Eğer gitmezsem Lakshmi'nin başı derde girer.
Olamaz. Lakshmi ismini duyunca yine bir yerlere daldı. Onu Lakshmi'den uzaklaştırmak için ne yaparsam yapayım, Lakshmi her seferinde aramıza giriyor. Rishi, ne oldu?
Malişka sen yemeğini ye ve eve git. Gitmem gerek.
Rishi?
Bak, benim derdim sana neyin doğru, neyin yanlış olduğunu anlatmak değil. Her şey ortada zaten. Söylemeye çalıştığım tek şey burada bulunan onca masum insanın hayatını düşünmen. Eğer bunu yaparsanız hepsi ölecek. Şu anda binada yüzlerce masum insan var.
Ama insan öldürmek benim işim. İnsan öldürmezsem terör örgütleri içindeki itibarım sarsılır. Kendimi korumak zorundayım. Üstelik eğer bakan benim peşimde olmasaydı kimse bu durumu yaşamak zorunda kalmazdı. Sen de bombayı taşımazdın. Anladın mı?
<laughs> Lütfen biraz olsun ne demek istediğimi anlamaya çalış. Bak, bak bu gerçekten...
Aklımda bir sürü soru var.
Hayır, sen şimdi ne yapıyorsun?
Bir numarayı arıyorum. Sonra da patlama olacak. Bütün bakanlık binası havaya uçacak. Maalesef sen ve ailen ölecek ve sizinle birlikte masum insanlar da. Ve ölümlerinden sen sorumlu olacaksın. Yanlış ya da doğru, bu yaptığının hesabını Tanrı'ya vereceksin. Beni anladın mı? O zaman dediğimi yap ve sakın kimseyle konuşma.
Ben her zaman halkın yanında olmak istiyorum. Topluma karşı hainlik düşünenlere gelince hepsinin kökünü kazıyacağım.
Efendim, halka hitaben yaptığınız bir konuşmada bir hainden bahsetmiştiniz.
Evet. Ve onu yakalayıp içeri tıkmak için elimde güç olması gerekir. Bugün yemin ettikten sonra o güce sahip olacağım ben. İşte o zaman o haini mutlaka ortaya çıkaracağım. Kara para aklama, rüşvet, yasa dışı takas, gasp, trilyonları zimmetine geçirme. Üstelik sıradan insanları dolandırır. Şu an beyaz yakalıların arkasına saklanıyor. Halk için çalışan bir iş adamın kılığında dolaşıyor ama aslında bir vatan haini o. Ülkemize karşı ihanet içinde. Onu yakalayınca onunla birlikte birçok suçlu, adaletin onlara verdiği en ağır cezayı alacak.
Ama efendim, anladığım kadarıyla çok güçlü bağlantıları var gibi.
Evet, bunu hayal bile edemezsin. Hatta elindeki güçle bizim gibi insanları bile satın alabilir. Çok uzun yıllardan beri onu yakalamak için uğraşıyorum. Senelerce ona karşı bütün kanıtları topladım. Bir muhabir vardı. Bütün bu kanıtları toplamama yardım eden biriydi o. Adamı yakaladığım zaman ülkenin gündemi bir anda değişecek. Patlama yapacak. Girin.
Efendim.
Başka bir ziyaretçi mi var?
Oberoi otellerinden biri geldi efendim. Toplantı hakkında hemen onlara bilgi vermemiz gerekiyor.
Efendim, bir kadın ve yaşlı bir adam da var.
Tamam. Yemin töreni zamanı geldi. Gitmek zorundayım.
Yemin etme zamanı. Ablan bombayı yerleştirdiği zaman <laughs> Lakshmi o bomba bütün binayı havaya uçuracak. Tıpkı şöyle. Bum!
Bakın, korkunç bir günah işliyorsunuz. Sizde hiç vicdan kalmadı mı? Yüce Tanrı'dan korkun. Bomba patladıktan sonra siz de ölebilirsiniz, biliyorsunuz değil mi?
Ölümü düşünseydik bu yola hiç çıkmazdık küçük hanım. Biz patronumuz için ölürüz. Şimdi anladın mı?
Her şeyin kötü bir sonu vardır. Bu patronunuz için de geçerli.
Patronumuzla ilgili ne biliyorsun ki? Bırak patronu, burada hiçbirimiz ölmeyeceğiz. Çünkü patron müthiş bir plan yaptı ve ölen sizler olacaksınız. Bize bir şey olmayacak. O yüzden akıllı ol ve bizi çok iyi dinle. Karşında ne görüyorsun?
Hiçbir işe yaramıyor. Deminden beri deniyorum ama hiçbir şey mi yolunda gitmez böyle? Olamaz. Tekrar deneyeceğim. Hiç bu kadar sıkışmamıştım. Niye bu kadar uzun sürdü ki?
Rishi, Rishi, Rishi ne yapıyorsun?
Hey Lakshmi, Lakshmi hayır.
Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Laptopu yere mi atacaktın?
Ne yapabilirdim ki? Yaptığım hiçbir şey bir işe yaramadı. Elimden gelen her şeyi yaptım ama sunumu hazırlayamadım işte. Biliyor musun? Eskiden sunumları bir çırpıda hazırlardım ben. Bugün neyim var bilmiyorum. Bir türlü yapamadım işte. Gördün işte, bitmedi.
Bu halde tabii ki yapamazsın. Şimdi otur. Pekala.
Ne yapıyorsun?
Sakin ol, gevşe biraz, sessiz ol. Çünkü zihnin sakin olduğu zaman her şeyin üstesinden gelebilirsin. Ayrıca zihnin gücü bedenin gücünden daha fazladır. Eskiler hep söylermiş, istek varsa yol da vardır. Bu yüzden sakin ol ve zihnini rahatlat. Çünkü insanın hayatında huzur önemlidir. Özellikle de iç huzuru.
Bak ama Lakshmi sen...
Şşş, yeter. Şimdi sus ve sadece hisset.
Neyi?
Neyi olacak parmaklarımı?
Oo tamam. <clears throat>
Biraz sakinleştin mi?
Bunu bilmiyorum ama bu gerçekten çok hoşuma gitti. Çok huzur verici. Sihir.
Öyle mi?
Hı.
Sihir mi?
Sihir. Aşkın sihri. Aa, yani Lakshmi, demek istediğim kafama masaj yapıyorsun. Çok sihirli bir masaj ve gerçekten çok hoşuma gitti. O yüzden durma, devam et sen lütfen, hadi. Hadi devam et. Ah, iç huzuru.
İç huzuru buldun mu?
Evet buldum.
Hadi bakalım. Artık sunumunu hazırlayabilirsin. Şimdi sunumu o kadar rahat ve hızlı hazırlayacaksın ki bunu yapabildiğine kendin bile inanamayacaksın. Hadi. Hadi. Sen çalışırken ben de gidip kahve yapayım. Kahve mi yoksa çay mı istersin? Rishi, kahve mi istiyorsun, çay mı?
Lakshmi şu an beni rahatsız etme, hızlandım bak. Bir şey getir işte. Hangisini istersin? Hey sihirli kız. Lütfen bana sihirli bir gülümseme verir misin? Çünkü sihirli gülümsemenle işimi daha çabuk bitirebilirim. Benim için gülümser misin? Güzel. Görüşürüz.
Rishi,
Evet.
çayın.
Aa, evet, masaya bırak. Sonra içerim. Sihirli, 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 sihirli.
Ne oldu sana?
Ne olacak? Sihrin çok işe yaradı. Az önce bana yaptığın masajın sakinleşmeme yardım edeceğini ve işimi hemen bitireceğimi söylemiştin. Gördün mü? İşe yaradı işte, evet. Sayende projem başarılı oldu. Sunumu hazırladım. Bu sunum çok başarılı olacak. Evet, çok teşekkür ederim Lakshmi. Sen olmasaydın yapamazdım. Belli ki senden çok şey öğreneceğim. Özellikle kaliteli olmayı.
Nasıl bir kalite?
Durum ne olursa olsun, hayat ne kadar kötü olursa olsun her zaman soğukkanlısın ve zihnin hep sakin. Sakin bir kafayla düşünüyorsun. Ve hep başarılı oluyorsun Lakshmi. Ve sakin bir zihinle düşündüğün için her zaman başarılı oluyorsun. Yaptığın bu işte. Kalite bu işte, evet. Güzel. Teşekkür ederim.
Evet, sakin olmam gerek. Panik yapmamalıyım. Bu adam sakin, o yüzden her şeyi yönetiyor. Bense korktuğum için hiçbir şey düşünemiyorum. Herkesi kurtarmak için hem cesur hem de sakin olmak zorundayım. Yoksa patlamaya engel olamam. Teröristlerin başındaki bu adamı etkisiz hale getirmeliyim. İki adım sonrasını düşünmem gerek. Ancak sakin kalır ve iyi düşünürsem bunu yapabilirim. Evet. Elimden gelen her şeyi yapmalıyım. Ondan sonrası Tanrı'ya kalmış. Ey yüce Tanrım, lütfen yardım et. Merhaba efendim, ismim Lakshmi.
Efendim, bu Oberoi Radiant'ın temsilcisi.
Efendim, benim sizden bir ricam olacak. Bir okul inşa etmek için izninizi istiyorum. Çalışmalar devam ediyor. Ve efendim, bu okul yoksul ve yardıma muhtaç çocuklara hizmet edecek.
Ne kadar güzel.
Ama bazı bakanlar okulu yapmama izin vermiyor efendim.
<laughs> Ne yaparlarsa yapsınlar, bu iyiliğe engel olamazlar. Maalesef insanlar eğitimi bir ticaret haline getirdi. Eğitim herkes için ücretsiz olmalı, yoksa fırsat eşitliği olmaz. Önemli değil. Bunu düşüneceğim ama tabii size bir söz veremem. Çünkü sırf biri öyle istedi diye bir şey yapamam ben. Bu konuyu araştıracağım. Ve asıl gerçek neymiş öğreneceğim. Lakshmi, dinle. Yemin törenine gitmem gerekiyor. Seninle törenden sonra konuşabiliriz. Bu arada bizler konukseverliğimizle ünlüyüz. Bizim için misafir her şeydir. Geleneklerimizi yaşatmak zorundayız. Hı?
Efendim, bütün hazırlıklar tamam.
Madem öyle gidelim.
Peki efendim.
Hadi.
Üzgünüm, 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 affedersiniz. Bakan Dayasagar'la görüşmem lazım. Ben Rishi Oberoi, onunla randevum vardı.
Kimsiniz? Bu adam da nereden çıktı? Aa, onu patron aramış olmalı. Tıpkı o kızı aradığı gibi. Lakshmi işimi yapması için kocasını buraya getirmişti.
Lütfen çabuk olur musunuz acaba?
Aa, evet.
Kendisiyle gerçekten önemli bir randevum vardı.
Evet tabii. Buyurun.
Teşekkür ederim. Şuradan mı?
Evet efendim.
Tamam.
Hala araba göndermedi. Burada tıkılıp kaldım. Kim bilir araba ne zaman gelir.
Araba mı dediniz?
Kapa çeneni. Paranı aldığına göre şimdi çok konuşma ve git buradan. Yıkıl karşımdan.
O adam çok iyiydi ama sizin için bunu söyleyemem.
Rishi neredesin? Bunu bana niye yapıyorsun? Lakshmi'nin ismini duyduğunda bile deliriyor. Ondan bir türlü kurtulamadı. Yine ismini duyunca beni bırakıp gitti. Lakshmi onu aramadı bile ama buna rağmen beni burada yüzüstü bırakıp gitti. Tanrı aşkına bunu neden yapıyorsun? Artık rüyasında bile Lakshmi'yi görüyor.
Nesi var bu kızın?
Sanki delirmiş gibi davranıyor. Hiç de göründüğü gibi değil.
Ne olduğunu soralım.
Hayır, olmaz. Buna hiç gerek yok.
Bunu nasıl söylersin? Bu adam bizim çocuğumuzun hayatını kurtarmasaydı Lakshmi'nin başına ne gelirdi düşünsene. Lakshmi onun sayesinde yanımızda.
Tamam, belki ona yardım etmeliyiz ama gerçekten çok tuhaf bir kız. Hem nasıl yapacağız? Öfkesini bizden çıkarabilir. Yanına gitmeye korkuyorum.
Ben senin gibi düşünmüyorum. Sen burada kal ve Lakshmi'ye göz kulak ol. Ben gidip bir konuşacağım, tamam mı?
Hele Rishi bir gelsin. Onu hemen Nilam teyzeye şikayet edeceğim.
İyi misiniz? Bir sorun mu var? İsterseniz yardım edebilirim.
Bana nasıl yardım edeceksiniz? Siz ne yapabilirsiniz ki? Doğrusunu istersen bana nasıl yardım edeceğini merak ediyorum. Söylesene. Bu arada evet bir sorunum var. Herkesin bir sorunu var. Ama benim en büyük sorunum Lakshmi.
Lakshmi yüzünden mi? Benim kızım sana ne yaptı? Bunun onunla ne ilgisi var?
Sen ne saçmalıyorsun? Onun yüzünden değil. Lakshmi ismi yüzünden sorun yaşıyorum. Az önce Lakshmi isminin geçmesi Rishi'ye geçmişini hatırlattı ve o Lakshmi'yi görmeye gitti. Evet. Teşekkür ederim. Gidebilirsin. Git ve ailenle birlikte yemeğini ye. Lütfen, çok teşekkür ederim. Lakshmi'yi görmeye gitti. İnanılmaz.
Haklıymışsın. Bu kız delinin teki. Bence aklını kaçırmış. Kızımızı kurtaran adamın Lakshmi'yi hatırladığını ve onu görmeye gittiğini söyledi.
Ama sana söylemiştim. Delinin teki.
Rishi'yi asla affetmeyeceğim. Beni bırakıp gitti.
Alışverişi bitirdin değil mi?
Evet, sadece mücevher almam lazım ama şu an açlıktan ölüyorum.
Alışverişten sonra yeriz.
Tamam.
Vikrant? Burada ne işi var?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.